Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Steam'in oluşturduğu Next Gen, Next Fest öyle bir şey falan var Steam'de. Ayın yirmi birinden e, yani Şubat ayı yirmi birinden yirmi sekize kadar geçerli bu. Ve bu demek oluyor ki yüzlerce oyun, demo oyunları var. Ve bunları ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Demolarını, yeni gelecek oyunların, yeni çıkacak oyunların, yeni gelecek oyunların demolarını ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz anlamına geliyor. Ee, şu an onlardan biri şu an Scathe diye bir oyun var. Onu şey yapmaya çalışıyorum. Şu an iki dakika kusura bakmayın da şu an kendimi duyamıyorum müziğin sesinden. Ee, tekrar diyeyim. Bu etkinlik yirmi sekiz Şubat'a kadar geçerli ve yüzlerce fazla birbirinden kaliteli yeni çıkacak, yeni duyurulacak, yeni çıkacak bir sürü yüzlerce oyun var ve hepsini bunların demolarını indirebilirsiniz Steam üzerinden. Ee, ve birkaç tane stok yapacağım. Böyle çok fazla uzun video olmayacak. Yani böyle elli dakikalık, kırk dakikalık video olmayacak. Kısa kısa böyle on dakikalık, yirmi dakikalık falan video olacak. Kısa kısa hani oyunlara hep birlikte sıcağı sıcağına göz atacağız. Şu an ilk defa bu oyunu e, görüyorum ve sizlerle deneyimliyor olacağım. E, dediğim gibi böyle bulduğum değişik kaliteli, e, yani böyle değişik kaliteli oyunları sizlere sunacağım. Böyle stok yapacağım. Hani siz bu videoyu ne zaman izlersiniz ben bilmiyorum. Hani belki ayın yirmi sekizinden sonra da olabilir. Ee, bilmiyorum ama birkaç tane böyle bulduğum güzel oyunlar, kaliteli oyunlar varsa bunları stok yapacağım. Böyle üç, beş, on tane falan artık fark etmez. Bunları stok yapacağım ve bunları sizler birer birer bir şekilde paylaşacağım. Hepsi tek farklı, hani farklı farklı oyun. Hani hepsi bu oyun falan değil. Farklı farklı bulduğum değişik oyunların sizlere videosunu çekeceğim. Bu e, Next Fest Steam'in e, süre boyunca sizlerle değişik değişik oyunları paylaşıyor olacağım. Benim bulduğum, hani benim kendi çapımda bulduğum kaliteli oyunları size paylaşmaya çalışacağım. Dediğim ki bu oyunları hiçbirini ben oynamadım. Yani yeni sizlere yeni çıkacağım o oyunların videosunu hiçbirini ben oynamadım. Sıcağı sıcağına sizlerle birlikte oyunları ilk bakışla, artık siz ilk bakış mı ilk izlenimi dersiniz bilmiyorum. Ama sizlerle ilk bakışlar birlikte deneyimliyor olacağız sizlerle birlikte. Dediğim gibi e, sizler de demek istiyorsanız ayın yirmi sekizine kadar de, e, bu Next Fest sürecek Steam'de, bilginiz olsun. Ve oyunu her oynadığım oyunların linkleri de aşağı kısmına e, koyacağım. Belki denemek isterseniz kendi çapınızda e, aşağı kısmına linkini koyacağım. O size kalmış bir durum. Oynamak isterseniz tabii. Ve şimdi oyuna başlayalım. Scathe diye bir oyun oynuyoruz. E, şöyle koydum. Play dedim. Ve başlıyoruz bakalım. Böyle değişik bu tarz böyle hani birkaç görsellerine falan baktım ve fragmana baktım. Böyle değişik Doom tarzı bir oyun. Onu ben de çok bilmiyorum ama değişik bir Doom tarzı bir oyun.
Hop. Tamam. Hop. Unreal Engine tarafından yapılmış bir oyun. Ha bir dakika dur. Shift ne? Fire, tamam. R T. Aa dur. Tamam. Şu an arada bir böyle droplama gibi vesaire falan olursa gayet normal. Çünkü hepsi bunlar demo versiyonları. Hani optimizasyon, e, optimizasyon vesaire falan sıkıntı olabilir. O yüzden ona çok fazla e, dikkat almayın. Ne diyor? Ha bunları ha F ile liseleyebilirmişim. Oo dur. Anam. Oğlum bu bildiğin durmayan çarı bir oyun ya. Anam dur sakin. Oğlum teker teker gelin oğlum. Dur bekle. Abi şunu sileyim. Abi bu bildiğin böyle kafa dağıtmalık bir oyun yani. Doom çar yani bildiğin. Yani Doom'a rakip olabilir mi? Orasını bilemem ama şöyle bir şekilde şöyle bir tık. Ha. Ama bu sefer de ses çok az oldu. Şöyle bir tık arttıralım. Tamam böyle iyiydi zaten ya. E niye değiştirsem <laughs> değiştirdim ki bilmiyorum. Neyse böyle iyidir. Abi şöyle gözümüzü silelim. Of. Anam dur sakin. Bunlar hani dediğim gibi demo oyunlar. Hani böyle full sürüm değil. O yüzden hani bu böyle gözükebilir. Belki full sürümde tamamen değişik olabilir. Yani bunu bile biz bilemeyiz. Şu an biz sadece demo versiyonu oynuyoruz. Ve grafikler oldukça hoş gözüküyor. Şu an e, en yüksek grafik ayarlarda sizin için oynuyorum. Anam dur sakin. Ha, tabii ki küçük böyle optimizasyonlar, kasmalar, donmalar, takılmalar illaki olacaktır. Çünkü bu demo versiyon olduğu için öyle şeylere takılmayın derim ben. Çünkü full sürümde bunlar hepsi değişkenlik gösterebilir. Yani bu takılmalar, donmalar, kasmalar giderilebilir full sürümde. Bilginiz olsun.
O yüzden öyle donmalara, takılmalara, kasmalara çok fazla takılmayın o konulara. Anam dur. O dur, canım az. Benim canım az, dur. <laughs> Abi ciddi misin ya? Oradan biz nasıl zıplayabildik ya? Yani harbiden büyük bir yetenek. Yani oradan oraya atlamak falan, ölmek büyük bir yetenek yani. Abi en başa atıyor bir de. Hani checkpoint sistemi de yok. Oha. Checkpoint sistemi de yok. Direkt en başa atıyor ya. Ama dediğim gibi bunlar hepsi full sürümde değişkenlik gösterebilir. Şu anlık demoda, demoda olduğumuz için en başa atıyor. Şu topladığımız ne acaba? Böyle oyun parası falan mı? Ne bu yani? Ama şu an sıcağı sıcağına ben sizlerle ilk defa deniyorum. Yani deniyorum bu oyunu. Deniyorum diye konuşamadım bütün. <laughs> Yani ilk defa şu an sizlerle birlikte deneyimliyorum. Bakalım yani şu anlık şu anlık hoş gözüktü bir oyun. Yani kötü değil yani şu anlık gözüme kötü gözükmedi, ne yalan söyleyeyim. Yani full sürüme çıktığın zaman bilmiyorum yani parasını hak eden oyuna gibi benziyor şu ana kadar. Yani şu anlık için hak eden bir oyuna benziyor full sürümü çıktığında. Ama bakalım. İlerleyelim bakalım neler gösterecek bizlere. Abicim bir durun. Babadan oğula esir geliyor. Bu nasıl bir böcük mantığıdır yarabbim ya. Tiplere bak. Hani bir tane vursan yarısı boşa gidecek bildiğin. Ha şöyle. Oo. Şimdi tuşlara da bakıyorum. Tek tek tuşlara da basıyorum. Ne ne yapıyor diye falan filan. Fazladan ekstradan tuşlarımız var mı diye. Oo dur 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 sakin. Öyle şu an anladığım kadarıyla şu an ekstra fazladan bir tuş yok. Hop. Yanlışlar tam. Biz ya bir shift'te böyle şöyle yapıyoruz. Dash yapıyoruz ya da dipçik atıyoruz, bilmiyorum. Ha bir dakika. Ha. Alt tuş bakıyorum. Alt tuşta bir şey yapmıyor. C T R'de de bir şey yapmıyor. Tab tuş. Tab tuş neymiş? Tab tuşla bir şey yapmıyor. Abi dur. Anam dur, sakin. Sakin. Dur. Dur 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 dur.
Abi durun bir. Bir dakika, bir dakika, bir dakika abicim. O aralardan ne biçim geçtim lan? Oo, fena geçtim ha. Fena geçtim. Aa dur, başka bir silah. Oo, pompik. Severiz pompi. Güzel. Güzel, severiz. Anam reis geldi. Tipe bak. Tipe bak. Çirkin suratlı seni. Aa, bu kadar mıydı? Lock, unload, survive, escape, man's future. Aa, oo. Ne diyelim yani, demo bu kadardı. <laughs> Yani e, lock, unload diyor. Yani kilitlen veya kilitleme falan diyor yani. Lock unload, hani şarjörü falan boşaltın, böyle çat, böyle şatafatlı savaşlara falan hazırlanın diyor. Vur, dök, kır, yak falan. O tarz şatafatlara, savaşlara hazır olun diyor. Hayatta kalın ve labirentten çıkış yolunu bulmaya çalışın diyor. E, bu oyun dört kişilik co-op olacakmış. Yani öyle yazdığına göre featuring dört, dört player, four player co-op yazıyor. Yani dört kişilik co-op bir oyun olacakmış. Bakalım, bence çok güzel sarar. Eğer e, arkadaşlarınızla birlikte bence çok fena saracak bir oyuna benziyor. E, dediğim gibi oyun böyle. E, yani beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu Next Fest oyunu, oyun festivali diyelim biz artık ona. Ayın yirmi sekizine kadar geçerlidir. Oynamak isterseniz orada yüzlerce fazla oyun var ve bu oyunu denemek istiyorsanız dediğim gibi açıklama kısmında linkini vereceğim. Oradan hızlı bir şekilde ulaşıp bilgisayarınızı indirip deneyimleyebilirsiniz. Benim gayet hoşuma gitti. Full sürüm çıktığında satın alıp almayacağına değer mi diyorsanız, şu anlık demoda oynadığım kadarıyla tam çok fazla anlayamadım ama hani genele Doom tarzı güzel bir oyuna benziyor. Bence fiyatı da uygun çıkarsa inşallah. E, biliyorsunuz zaten yani her şey ateş pahası oldu. Artık yani söylememe gerek yok. Şeylere, o konulara girişmeyeceğim. E, yani yeri geldi bin lira oyun, yani bin liralı T L'lik e, oyunlar, oyunlar da görmüştük. Yani inşallah bu oyuna uygun bir fiyatta çıkar diye düşünüyorum. E, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dediğim gibi video beğendiğinizi beğenmeyi unutmayın. Like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.